Selamlar, saygılar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz tekrardan. Buyurun. Söylediğimiz gibi peyderpey ara ara böyle araçlar çıkıyor. Satılmıştı hepsi. Görüyorsunuz şimdi gene bu indirimli performans model var. dört çeker satılmıyor. Vergisi falan yüksek. Ama yanına bir tane standart e, S R bir sekiz yüz altmış altıya çıkmış. Yani gördüğünüz gibi araçlar var ellerinde. E, bu arada yorumlarda, geçtiğimiz videolarda bazıları Tesla hiç e, işte zam yapmadı arabalara, dolayısıyla yüzde kırkla gelecek, daha pahalı olacak falan diyor. Ama biz zaten bekleyenler yüzde onla beklerken bu bir sekiz yüz altmış altıdan beklemiyoruz. Büyük ihtimalle diyoruz ki işte bir dokuz yüz ellilere doğru gelir. Yani baktığın zaman doksan bin liralık bir zam yapar. Yani ona benzer bir şey olur diye bekliyoruz. Umarım öyle olur. Bu arada satılıyor bu arabalar gördüğünüz gibi. Meraklısı varsa paylaşmış olayım. Bugün işte gördüğünüz gibi altı Mart on kırk dört iki araç var. Hatta şöyle şuradan yenileyelim pencereyi bakalım. Yani şu anda iki tane. Bence birkaç tane daha çıkabilir yani bugün veya yarın. İsterseniz takip edin. Bu arada çok fazla da tabii bazıları e, sene sonuna doğru gelecek. İlk önce long range'ler gelecek vesaire deniyor ama bizim aldığımız bilgi öyle değil. Bizim aldığımız bilgi standart range'lerin Mayıs ve Haziran'da teslimatları olacağı Avrupa çapında, diğer ülkelerde. Dolayısıyla bize de Haziran'da geleceği, yani böyle Eylül'lere, Temmuz, Ağustos'lara sarkmayacağı, yani Haziran'da Türkiye'ye geleceği söylendi. Dolayısıyla ne oluyor? İşte Nisan gibi, belki Nisan'ın ortası gibi bu kırk beş günlük şeyi süreyi veya Nisan'ın sonuna doğru bu kırk beş günlük süreyi karşılamak için standart range yeni Model Y'nin siparişi açılmasını bekliyoruz. Mart ayının geçmesini bekliyoruz dolayısıyla. Bu Mart ayı boyunca da bence long range'de bir daha gelebilir. Bir daha da bunlardan standart S R'lardan gelebilir. Siyah geliyor, beyaz geliyor, bir görüyorsunuz. Kimisinin içi beyaz oluyor. Bu performans satılmadı. Bayağı bir indirim var. İnsanlar sanırım bunun vergisinden korkuyorlar. Bakalım. Mart ayının sonlarına doğru acaba tabii stok durumuna bağlı olarak kaç sayı var, kaç adet var ellerinde. Buna bağlı olarak acaba biz bu S R'larda da indirim görecek miyiz? Ben bunu merak ediyorum aslında. Bu fiyatlarda bir sekiz yüz altmış altılardan işte bir sekiz yüzlere, bir yedi yüz ellilere falan düşer mi? Yani bir yedi yüz elli olursa şaşırmam açıkçası. Çünkü yenisi çıkacak sonuçta. Tesla yapıyor bu tür şeyleri.
Evet. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bizim için motivasyon oluyor. İşte yeni videolar koyuyoruz. Ayrıca biliyorsunuz videoları beğenmek, abone olmak ücretli değil. Her zaman da fikrinizi değiştirebilirsiniz. Selamlar, saygılar. Meraklılarına duyurulur. Şu anda satışta envanterde S R var bir sekiz yüz altmış altı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.